Ülkenin birinde ilim irfan sahibi insanlar bir araya gelerek bildiklerini birbirlerine aktarıyorlarmış. Her biri o güne kadar öğrendiği bilgileri birer birer sıralıyormuş. Nihayet söz meclisteki son adama gelmiş.
Her birinizin dediğini işittim. Ancak gün gelir bunların hepsi sona erer. Hint ülkesinde bir ağaç varmış ki, bunun meyvesini yiyen insanlara kolay kolay bir şeycik olmazmış. Hatta yiyenlerin hastalık nedir bilmediğini söyleyenler bile varmış.
Oradakilerin hepsi insanı bu kadar güçlü kılan, onu her şeye karşı dayanıklı yapan meyvenin ne olduğunu merak etmeye başlamış. Halk arasında dilden dile dolaşan bu söylenti ta padişahın kulağına kadar gitmiş. Padişah bir gün vezirlerini ve bilginlerini toplamış.
Herkesin dilinde olan bu ağacın meyvesinden istiyorum. Kim bunu getirmek ister? Başvezirim, bu işi bizzat sen yapmak ister misin?
Yüce padişahımızın emrini yerine getirmek benim için büyük bir onur olurdu. Ancak o ağacı ve meyvesini bulmak, bulduktan sonra dosdoğru bozulmadan size getirmek benim harcım değil.
Kim gitmeli o zaman?
Bilgisiyle bize yol gösteren ülkenin en saygın alimi aramızda bulunuyor. Sanırım böyle bir görev onu heyecanlandıracaktır.
Padişahım, eğer yanlış anlaşılmayacaksa fikrimi açıklamak isterim.
Söyle bakalım.
Efendim, bu ağaç gerçek olsa bütün Hint ülkesi sağlıklı ve güçlü olurdu. Bu söylentiden öte bir şey değil.
Hint ülkesinde olsa bile herkesin ulaşamayacağı bir yerde olmalı. Benim isteğimi yerine getirmek istemiyorsan o başka. Öyle söyle. Başka birini bulalım bu önemli yolculuk için.
Bilgin oldu bittiye gelen bu teklifi çaresiz kabul etmiş. Kafasında binbir düşünceyle Hint ülkesinin yolunu tutmuş. Bilgin yıllarca Hindistan'da o ağacı aramış taramış. Fakat boşuna. Bulmak için şehir şehir gezmiş. Gezmediği ne ada, ne dağ, ne ova bırakmış. Yolda besili bir ineğe rastlamış. Öylesine aklı başından gitmiş ki, ineğin bile her derdin dermanı olan ağacın yerini biliyor olabileceğini düşünmüş.
Ey bu otlakta yayılan hayvancık! Görüyorum ki oldukça besili ve mutlu görünüyorsun. Her derdin ilacı olan ağacın yerini biliyor musun?
İnan bana dağların ardında olduğu söylenen ve olup olmadığı kuşkulu bu ağacı doğrusu hiç merak etmedim. Hazır önümde otlar dururken hayal olan bir şeyin peşinde koşmak niye? Doğrusu çok haklısın. Ama beni buraya gönderenler hiç de senin gibi düşünmüyor.
Bilgin çaresiz yürüyüşüne devam etmiş. Yolda aklı başında görünen üç adama rastlamış.
Ben her derde şifa olan bir ağacı arıyorum. Hiç böyle bir ağaçtan söz edildiğini duydunuz mu? Nerededir bu ağaç?
<laughs> Doğrusu bu, bugün duyduklarım arasında en komik şey.
Görünüşüne bakan seni bilgili biri zanneder. Böyle bir şeye nasıl inanırsın? Hiç öyle şey olur mu? Dediğin her ne kadar akla mantığa uygun geliyorsa da bir bildiğin olmalı. Ama bu bizim aklımızın ermediği bir şey. Onun için bu civarın en görmüş geçirmiş kişisine gitmeni öneririm. Şu tepenin ardındaki düzlüktedir evi.
Bilgin adama teşekkür etmiş ve tarif edilen yere gitmiş. Son umudu o evdeki kişiymiş. Ondan da ağacın yerini öğrenemezse gerisin geriye dönüp padişaha bulamadığını söyleyecekmiş. O civarın en bilgili görgülüsü olarak söylenen kişiye olan biteni bütün ayrıntısıyla anlatmış. Adam bilginin sözünü kesmeden sonuna kadar dinlemiş onu.
Senin bu ağacı biliyorum.
Nerededir çabuk söyle. Yıllarım geçti bu uğurda.
Bu ağaç bilgidir. Bilgi insanı birçok şeyden koruyabilir. Bilgiyi türlü meyvesi olan bir ağaca da benzetirler. Komik olan şudur ki bu benzetmeyi gerçek zannetmişler. Ama doğru olan şudur. Allah'ın izni ve doğru bilgiyle hastalığı da kolayca yenebilirsin. Zorlu birçok işi de yine bu şekilde kolayca tamamlayabilirsin.
Ben bunu nasıl düşünmedim? Ah, çok sağ ol. Şimdi gönül rahatlığıyla padişahın yanına dönebilirim.
Padişahın yanına giden bilgin olanı biteni baştan sona anlatmış ve o meşhur ağacın faydalarıyla insanın hayatını kolaylaştıran bilgi olduğunu söylemiş. Padişah da o günden sonra bilginlere daha fazla değer vermiş. Ve bu bilginler sadece padişahın değil, bütün halkın sorunlarını çözerek onların mutluluk içinde yaşamalarını sağlamış.